Tamız şu anda bu arada. Var mı çıkanlardan kalıp burada kalan? Yok sanırım. Giremeyen var mı? Giremeyen yok.
İkiz tamamdır ya.
Tamsak başlatıyorum.
Tamamdır. Alırız.
Hazar hoş geldin.
Aa, bak ben de diyordum ne eksik, hangi rol eksik kaldı diyordum.
Bak Bugün izci. Bugün izci bize taktı bu arada. İzci bana bayağıdır çok az çıkıyordu. Yani oyun çıktığından beri, daha doğrusu güncelleme çıktığından beri izci bayağı az çıkmıştı bana. Yani çok az oynadım izciyi. Ama şu son iki günde yani son iki oyunda doğrusu yani. Doyduk. Bilmiyorum. Şu son iki seferdir yayın açtığım feign yayınında. Doyurdu bizi yani. Devamlı arka arkaya geldi izci. Bakalım. Kaya'ya gidelim hadi. Ya da Kaya'ya fokus atmayalım ya. Kime gidelim? Şöyle bakıyorum. Musa'ya gidelim. Musa'ya gitmedik bugün hiç. Ya da gittik. Bakalım. Musa nerelere gidecek? Ben biraz su içeyim ya. Çok konuştum herhalde. Dudaklarım kurudu. Sabah olunca göreceğiz nerelere gezmiş Musa Efendi. Kendisi Alfro'daymış. Sen diyor Whitehead eliyle o ismi gösteriyor Ahmetcan'ı.
Açıl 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 açıl.
Sen de Afro gösterirsin ben gösteremez miyim deyip o da beni eliyle işaret ediyor. Çok güzel.
Başkanım. Sen neymişsin? Oo.
Güzel güzel.
Daha güzel oldu ya.
Büyücü.
Hayda.
Hazar sen de mi YouTube'dan geldin? Evet, var mı infomuz? Çisem hoş geldin Çisem. Evet Whitehead.
Ahmetcan'a ben rolünü sormasını, yani söylemesini istiyorum.
Ben de İbo'dan söylemesini istiyorum.
Evet peder.
Başkanım ben de bu soran kişilere karşılık rolleri söylememeniz gerektiğini söylüyorum. Bir kişi çıkmış hain olabilirler.
Doğru.
Ya biz çok sakat roller görüyorsak.
Hadi tamam da
Ben sakat rol görüyorum. Haberiniz olsun yani.
Sen sakat rol görüyorsan zaten ben doğrusunu söylesen de aa tamam öyleymiş demeyeceğin için ben söylemeyeceğim. Yani araştırmacı değilsin sonuçta. Sana kanıtlamam gereken bir durum yok. Evet Ahmetcan.
Bir de şey
Evet Ahmetcan. Yani bir şeyler anlatıyor ama duymuyorsun.
Kırmızı görmüş herhalde, doğru mu?
Yani söylemem onu. Sen söyle rolünü.
Rolümü söylemem gerekiyorsa söyleyeyim. Ama büyücü olabilir mi?
Bence söylemen gerekiyor bence.
Yeşil veya mavi olduğunu söyle yeterli bence.
Yeşilim ama nasıl kanıtlayacağım bilemiyorum.
Tamam, ben ne gördüğümü söyleyeyim arkadaşlar. Deli de olabilirim, bilmiyorum Alfor normalse. Ben hain izci gördüm.
Afro sen ne görüyorsun?
Hayda.
Bence söylemeniz lazım. Sizin söylemeniz lazım. Onların değil.
Evet Afro. Sen ne
Abi
Afro sen ne gördün?
gördün beni?
biz söyledikten sonra evet ben oyum diyecek.
Hayır Afro ya siz ölürsünüz ya da şey olduğunda yani hiç yoksa rollerini bileceğiz. Şimdi siz ölseniz bilmeyeceğiz.
Ha tamam. Yani İbo'da benim gördüğüm rol bir rol. Sıkıntı yok.
Nasıl bir
O zaman niye geliyorsun ki ya? Benim rolümü niye ortaya çıkarmaya çalışıyorsun?
Ya ben deliysem, ya ben deliysem.
Olabilir. O beni ilgilendirmiyor ki. O seni ilgilendiriyor yani.
Tamam
Olursan İbo'ya sonradan fokus atarız.
Hiç herkesin deliliği kendisine.
arkadaşlar, İbo doktor ya, sıkıntı yok, rahat olun.
Biz bir aileyiz var ya, ev sosunuz
O zaman
Evet.
moruklar.
maviymiş.
Güzel.
Atladım.
Ben niye Musa'ya verdim ya? Bir an dalgınıma geldi, Musa'ya
Musa
Niye bana veriyorlar?
verdim. <laughs> Vermeyin lan.
Niye bana veriyor?
<laughs> Asmayın masumlar.
İbo
Yanlışlıkla Musa'ya verdim bu arada. Dalgınıma geldi.
kimsin İbo?
Yani büyücü varsa beni denesin.
Erhan abi Çisem abone etmiş.
Çünkü haini ortaya çıkarmış olur.
Teşekkür ederiz.
Bence yani.
Musa'yı asmayın asmayın.
Biyo'ya satmayın ne?
Ben satmış olacağım yoksa.
Yo yo asılmaz asılmaz mavi öldü.
Evet.
Dalgınıma geldi, adama verdim bir anda ya. Kime gidelim? Ramazan'a gidelim. Dur bakalım ya. Bunlar ne ayak, bir bakalım bir bunlara ya. Bir Afro'ya bir gidelim bakalım, evden çıkacak. Ben merak ediyorum. Bir öğrenelim bakalım. Bana ne geldi? Hain geldi değil mi? Beni öldürttü yani. Aa, doktor gelmiş bana. Musa bence doktordu bu arada. Bakalım. Şimdi öğreneceğiz ya. Ben deliyim arkadaşlar. Evet peder. Burak.
Pedere rolünü sormak istiyorum.
Bak gönlümden geçmiş demek. Evet peder. <laughs>
Onu bana sen yapamazsın da ben yaparım. Ben bir Fetnişka'dan bir de senden rol alayım.
Ha,
Deliye malum olurmuş arkadaşlar. Nasıl bildim ama pederi konuşturacağını.
<laughs> ben senin kapının önüne petrol döktüm de bana geldin, ondan merak etmiştim.
Ha, o zaman alayım rolünü arkadaşım.
Al işte.
Evime girmedi, izciyim. Petrol döktüm diyorum ya abi.
Doğru diyor. Fetnişka?
Bence ben söyleyeyim mi
Kime?
sana?
<laughs>
İşte rolünü söyle işte. Sana baktım.
Ben söylemeyeceğim rolümü.
Nasıl söylemeyeceğim?
Bana doktor gelmesin bu arada. Evet Ahmetcan.
Ben çok sakıncalı bir rolüm.
Beni polis tuttu.
Fetnişka'nın söyleyesi yok gibi geldi, bir anda söz verdim.
Ben de Fetnişka ben söylüyorum.
Bir sorabilir miyim?
Ben de Fetnişka hain dedektifle yeşil dedektif gözüküyor. Bilginiz olsun.
Yanlış.
Peki.
Peder sen niye Ahmet'e bakmadın?
Evet Ramazan abi.
Dedektif isen. Ahmet şüpheli sonuçta.
Çünkü bakan olur diye düşündüm. Ya da birileri gider diye düşündüm.
Evet.
Ben Survivor'ım bu arada. Hiç söylediklerinin alakası yok.
Hmm. Arkadaşlar ben deliyim bu arada.
Yani Burak'ın rolünü,
Doktor bana gelmesin bak. Bir kere daha söylüyorum.
Burak'a sorduğun rolü doğru dedi ama yani bence doğru değil.
Bu konuda bu konuda Fetniska haklı.
Yo, ben de hain gözcüyle yeşil izci gözüküyor.
İkinizden biri hain.
O zaman tek bir sorun var.
Ve Burak da bana geldin diyor.
Peder.
Efendim?
Fetniska haklı. Sal.
Evet bir dakika. Musa sen geçen tur Alfro'ya gittin mi gitmedin mi?
Gittim.
Gittin mi? Ben seni orada gördüm. O zaman deli değilim lan.
Böyle kimi
Abi şimdi
Afro,
gördün İbo?
bana sal diyorsun da o zaman ben deli miyim?
Afro, Afro ben seni peki nasıl o zaman bu tür Fetnişka'da
Sen de doğru görüyorsun.
Peder dur ya.
görüyorum? Sen madem ispiyoncusun.
Nasıl?
Fetnişka'da gördüm ben seni.
İmkanı yok abi. Sen beni Fetniska'da görsen bu şu anlama gelir. Ben şu an çıkıp Fetniska'ya bir daha ispiyonlamam lazım.
Ya da ölmüş olması lazım.
Doğru.
Fetnişka öldün mü?
Yok.
Belki de Survivor söylemiyor.
Ölmedim.
Belki de Survivor söylemiyor öldüğünü.
Ben Survivor'ım zaten.
Musa sen niye benim akıllı olduğumu iddia ettin?
Hainler oynayacak.
Ben deliyken.
Sen Alfred, ben Alfred'e gittim ama cidden.
Musa konuştukça oy topluyor.
<laughs> Ya siz niye bana oy veriyorsunuz ya?
Arkadaşlar Musa bence hortlak. O yüzden aslında.
Bence de ortak bu arada. Evet Ahmetcan.
Kendine veriyor, bir de veriyor.
İşte ilk oyu kendine verdi verdi.
Benim üstümde bir şüphe var, isterseniz ben de rolümü söyleyeyim.
Tam-
O zaman Ramazan'ın rol soracağım.
Evet.
Nasıl soracağım?
Abi nasıl hocam?
Şüpheli, şüpheli sensin.
Dedektifim.
Sen söylemen lazım.
Tamam, tuzakçıyla kötü provokatör gözüküyor.
Ahmetcan asabiliriz bence.
Evet.
İkisi de değilim.
Mumum Alfro'da.
İkisi de değilsin.
Mumum Alfro'da oy verin bana.
Vermeyeceğiz.
Yok ben
Ramazan, ikisi de değil misin şimdi sen?
Hainler.
Ben pas vereceğim.
Değilim.
Ya peder,
Asas İbo sendeyse az.
Bilmiyorum.
İbo sendeyse az korkma.
Neyse.
ben
peder ya da
Yok.
basıyorum.
Burak hain.
Allah Allah.
Burak abi orada bir mesaj varsa onun silinmesi için yani gözükmemesi için yapmıştır. O yüzden. O spamın sebebi o yani. Ya ben deli miyim değil miyim? Şimdi ben anlamadım. Bir pedere gidelim bakalım. Bir peder masum ya. Kimlere gitmiş görürüz. Çünkü ben muhtemelen deliyim arkadaşlar. Bayağı deliyim yani. Zır deli olabiliriz. Ama aşağısı değiliz yani.
En az zır deliyiz çünkü. Bir de deliye de malum olurmuş. Burak abinin pedere soru soracağını hissettim yani. O da malum olunca şüpheler güçlendi gibi. Bilmiyorum. Bakalım. Delisin ortalığı karıştır. Yap. Görevin yerine getir. Bak izle şimdi. Ha şimdi sen naneyi yemedin mi? Hadi bakayım. Ben buldum bu arada. Ha, Burak abi izciymiş. Şimdi arkadaşlar bakın size tek bir şey söylüyorum. Ben izciyim. İlk tur Musa'nın Afro'ya gittiğini gördüm ve bu turda Peder Burak abiye gitti. Hadi bakalım.
Yok başkanım.
Sen sağa sola soru soruyorsun. Milletin rollerini öğrenmeye çalışıyorsun.
Hemen söyleyeyim başkanım. Ben Musa'ya gittim. Musa'da hortlak ya da yeşil izci gözüküyor.
Evet, Bir saniye,
Asın beni.
Zaten.
bir saniye arkadaşlar.
Beyler,
Abi peder as gitsin ya.
Ben ufak bir araya gireceğim. Şimdi Burak'la Peder'in arasındaki rolü öğrenmeyi şöyle oldu.
Tamam.
Burak dedi ki ben izciyim dedi.
Benim daha da uzatılamıyor mu?
Peder evet ben de izci görüyorum dedi. Sonra bana, benim rolümü söyledi.
Derken?
Benimkini yanlış bildi. Yani zaten ya deliye yatıyorsun ya da yalan söyledin orada.
Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye.
Hayır abicim ben zaten
Infom var.
Nasıl elim çarptı?
gördüğümü söyledim. Burak da yağ dökmüş. Benim ona geldiğimi gördü. Yani nasıl ona ben hain gibi gitmiş olabilirim? 3 tur araştırıyorum. 2 tur sana baktım. Bu turda Musa'ya baktım.
Tam onu araştırıp kestim. Benimkini salladın işte. Hain dedektifsin.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, işte İbrahim'e gittim, Peder'e gitti akşam. İbrahim Peder'deydi.
Evet.
Bir de işte İbrahim'den başka kimse yoktu Peder'de. Yani haklı.
Doğru. Haklıyım arkadaşlar.
Arkadaşlar peder asmamız lazım artık.
Kaya.
Evet Ahmetcan.
Ya İbo deli
Kaya, Kaya.
Evet.
Bir saniye, bir saniye.
Efendim?
Kaya.
Sorabiliyor muyum?
İbrahim deli. Afrotuna'yı Fetnişka'da görmüş. Ya Fetnişka'ya ölmesi lazım.
İbrahim akıllı.
Ya ispiyonlaması lazım. İkisi de olmadı.
Bakın size olayı çözeyim mi?
Barış değil misin?
Benim Alfred'e gittiğimi gördü. Alfred da Fetnişka'yı kesti.
<laughs> Evet.
Survivor olduğu için hainlere oynayacak ve bunu söylemiyor.
Ben ölmedim.
Ben de kesmedim.
Sen Survivor'sın ve hainlere oynuyorsun şu
Evet
Çünkü benim 3
anda.
bir Ahmetcan'a söz verelim.
kalkanım da duruyor.
Evet Ahmetcan.
Noyan'ın rolünü ben mi söyleyeyim, o mu söylesin?
Kimin rolünü?
Noyan'ın.
Noyan diyor ya galiba.
Ha, Noyan'ın. Evet Noyan.
Ben claim atmak istemesem oluyor mu öyle şeyler?
Söylemek zorunda değiliz.
Güzel, söylemiyorum.
Ama asarız belki.
Ama Ahmetcan da şüpheli yani.
Doktorum.
Ben söyleyeyim.
Ahmet
Ben şüpheliyim, ben söyleyeyim.
Doktor olduğumu da ElySoon abi ispatlar bence.
Doğru.
Doktor mu? Ben de doktor gözükmüyor. O zaman
Ahmetcan ya deli ayağına yatıyor ya hain cidden de.
Evet. Evet Whitehead.
Doktor cidden
Ya peder
İki türlü de bize zarar, asalım, riske girmeyelim.
ya ben Ahmetcan'ı kırmızı görmüşüm.
Ben pedere verdim bu arada.
Peder niye Ahmetcan'a gitmedi abi, ben onu anlamadım.
Ben de hala ondayım ya. Peder niye gitmiyor?
Evet Peder, sen bu gece neden Burak abi dedin? Bana bunu açıkla ya.
Ya ben Burak'ta değildim İbo ya.
Ben hepsini geçtim. Sen Burak abi de ne yapıyordun bu gece ya?
Ben Musa'daydım ya.
İbrahim belki gerçekten deli.
Sen o adama bir kere bakmadın mı?
Şu an oyunu satıyoruz.
Bakın şimdi.
Bakın biz asmamız lazım artık.
Bakın ben şöyle bir şey söyleyeyim. Ben niye Ahmetcan'a gitmiyorum?
Ben pedere verdim. Siz bilirsiniz.
Ben şimdi niye Ahmetcan'a gitmiyorum?
Ortalığı iyi karıştırıyorum.
Şimdi adamlar iki tur ilk başta iki kişi ispiyonladı. Tamam mı?
Doğrusu çünkü.
Artı İki tane mavi duruyor. Yani mavilerin bombacı olabilir. Ahmetcan'ı biz zaten biliyoruz. İzci bir sürü izciyim diyen var. Info adamlar var. Görür adam yani.
Ahmetcan'ı niye öldürmüyoruz o zaman abi? İzci bir sürü izci var diyorsun.
Ya asalım, oy vereyim ben de asalım.
Bir tane izci çıktı. Bir tane izci çıktı. Sen bakman lazım.
Şu an asamıyoruz.
Tamam da ben deliysem o benim gerçeğim olmak zorunda değil.
Senin bakman lazım peder.
Pedere verdim.
Biliyorduk da sattık yine.
Ben yine yapacağım yaptım arkadaşlar. Ben elimden geleni yaptım yani. Bak şimdi bak izle. Ben doktora bakacağım. Dur doktora da bakmayacağım. Ben Ahmetcan'a bakacağım. Artık bu köyde birilerinin elini taşın altına sokmasının vakti geldi. Kimsecikler Ahmet'e Mahmet'e gitmiyor ya. Bu nasıl iş ya? Hem adamdan şüpheleniyorsun hem bakmıyorsun ya. Öyle şey mi olur? Ben bu konuda bu konuya noktaya koyacağım yani. İzleyin. Kime gittiğini bulacağım. Bu iş benim işim. Benden başka bu işi çözebilecek daha da köyde adam yok zaten. Birisi oradan mavilere bulmaya çalışır. Diğeri diğerine göre onun niye gitmediğini sorar. Kendisi gitmez. Bu işler böyle dönmüyor. Bu işler böyle dönmüyor belli ki. Al işte siz adama hain diyorsunuz ama gece Whitehead'deymiş Ahmetcan. Onu ne yapacağız? Noyan nasıl öldü şimdi? Al.
Hainler ne yaptınız? Burada konuşmadık.
Kaya İzci.
Yani polis bana neden geldi bunu merak ediyorum sadece. Şüpheli tutmak varken.
Abi bu oyun çok ilginç gidiyor ya. Yani dedektif gerekli yere gitmiyor, polis gerekli yere gitmiyor.
<laughs> Yani Survivor'ım diyorum.
Yok.
Katiller var orta arada.
Ama şöyle bir şey var. Belki polis pederin dediğine inandı. Fetnişka'ya hain dedi.
Abi nasıl başka maviyim diye yok ki.
Diğer mavi büyücü o zaman. Yani belki Noyan'ı büyücü kesti.
Olabilir. Evet Ahmetcan.
Şimdi ben iki kişiye baktım. Deli olduğumu hani biraz anladım ama
Whitehead'e baktın değil mi?
Hiçbir oyuncu gözükmüyor, evet.
Ya bak nasıl bildim.
Üçüncü mavi yok, büyücü olmaz mı? Musa ya.
O zaman ben deliysem başka dedektif yoksa peder benim akıllım yani.
Ya İbrahim senin deliliğinden yararlanıyor Ahmetcan.
Peder ne olur Ahmetcan'a baktığını söyle artık.
Baktım arkadaşlar, sakin olun yani. Artık o kadar sıktınız ki yani.
Evet.
Ya adamın doğusu bak
Evet peder. Burak'ı kesen peder. Evet konuş. Burak'ı kesen peder.
Ahmet <laughs> ya. Ahmetcan bende yeşil dedektifle hain izci gözüküyor.
Hay Allah Allah. Ne tesadüf
Ya bir de beni bak, bir de beni delilikle suçluyordu bu köy. Gördünüz mü? Bak adam gerçekten yeşil dedektif çıkmış ve Whitehead'e gitmiş. Evet.
Ya Musa sen harbiden hortlak mısın?
Başkanım.
Ya Pederle Ahmetcan doğru.
Bakın, Hortlan.
Evet, evet Ramazan abi.
Ben
Kim de
Bir saniye, bir saniye Peder. Musa mavi, Fetnişka mavi, Afro'yla White zaten ispiyonladı. Ahmetli Peder kalıyor yani. Buna şey yapmaya gerek yok.
Peki onların
Bence yeşiller olarak satmayalım, hangisini asıyoruz?
Peki onların ispiyonu değil tek kill çıkmadı mı zaten yani? Onlar da hala şüpheli durumunda.
Evet Ahmetcan. Bir Ahmetcan savunsun.
Şey mi, İbrahim'den neden şüphelenmiyoruz?
Çok doğru.
Infolar doğru mu?
Safe bence de.
Yani izci doğru o da.
Yani evet. Evet Musa.
Ya artık harbiden ispiyonlarla bir kill çıktı yani o zaman. Nasıl şüphelenmiyoruz?
Abi yok yok.
Ya
İbo deliyken böyle oynuyor ya.
Sen Fetnişka'ya nasıl gidiyor mesela ispiyoncu olarak?
Ha, onu açıkla mesela al işte. Afro nasıl gitti Petnişka'ya? Petnişka'nın bu zaman rolü nedir? Peder niye Burak abi kesti ya?
abi Yeşiller Musa'ya vermesi.
Sen baktın zaten adama.
Ya ben adamı
Ya ben aynı düşüncedeyim.
Bu arada hain.
Yeşiller, yeşiller ortak bir karar verelim.
adamı araştırıp niye geçeyim?
Ahmetcan mı Peder mi? Ben Ahmetcan'a verdim.
Yani
İkisi de olur. İkisi de hain olduğu için.
Bölmeyelim oyu.
Asamayacaksın, asamayacaksın
Ahmetcan'a verdim ben.
Bu arada
Asamazsınız ki abi, asamazsınız şu anda.
Ahmetcan'ı.
beni asacaklar. Bu arada ben hainleri kınıyorum. Ben Noyan'a ben gidecektim. Siz neye kestiniz onu?
Abi Musa'ya asabiliyoruz sadece.
Benim şimdi kimsede mumum yok. As as. Assanıza beni ben.
Şu an sadece Musa'ya asabiliyoruz.
Whitehat'le Ahmetcan'a diyor. Kınıyor sizi.
Arkadaşlar yani asamayacağımız çok net değil mi Ahmetcan'ı?
Efendim KR Murat 95 bit gönderip bir kolide ben taşımış olayım demiş. Teşekkür ediyoruz. Cidden valla o taraflarda kiralar çok yüksek. Ya Bursa'ya taşınmak ister miyim? Belki böyle Ankara, Eskişehir, İstanbul çok kötü. İstanbul yerine Bursa veya İzmir, Antalya olabilir. Buralara taşınmak isterim ama Balıkesir de olabilir aslında. Ama şey istemem yani. İstanbul istemem. Çok kalabalık. Ama oralarda işte kiralar çok yüksek. Onunla baş edemeyiz biz. Kendi başımıza iş açmayalım hiç o yüzden. Bartın'a taşın ev benden diyor. Bartın haritada göster desen bulamam bu arada. Bak şimdi infoyu dinle. Bir dakika bir roller bir çıksın. Bana inanmayanlar şu an utancından, bak utancından özür dileyecekler. Ayağıma kapanacaklar. Arkadaşlar ben Fetnişka'ya gittim ve evden çıkmadı bu adam. Bu adamın bizim Survivor olup kesilme ihtimalinden bahsediyorduk. Afro ile Peder hain işte ya. Adam harbiden Survivor ve evden çıkmamış. Evet Peder.
Başkanım.
Evet Burak'ı kesmiştin.
Evet.
Sonra ne oldu? Evet Peder.
Hayır başkanım, ben harbiden Afro'ya baktım. Afro bende kırmızı ispiyoncu gözüküyor.
Ah be Pederson'da yakaladım, ben de kendime verdim o yüzden yeter artık.
Hayda.
İbo'da İbo'da mumum var.
Kurtarın beni bu köyden.
İbo'da mumum var. İbo'da mumum var. Beni asın.
Aynen
Ya bence
Ama
aynen Musa seni,
Afro sen de.
oyu verecek olan benim.
aynen seni asacaklar Musa, emin ol. Bu hiç kimse risk almaz Musa.
Musa'ya verelim ya.
Hiç kimse risk almaz seni asmaya.
Ya 4 2 mavi 2 hain var. Niye beni asamıyorsunuz ki?
Kimse bak, kimse risk almayacak. Kimse. Niye hain? Belki hain de nereden biliyor? Senin ekranını görmüyor ki. Kimse risk almaz şu an. Yani sen tamamen şeydi yani olur da
Gitti ses tamamen.
evet.
Evet Petnişka.
Doğru diyor. Cidden.
asılmak
Neyse,
<laughs>
üzereyse o zaman sana verir.
sesi gitti.
Yoksa niye versin sana?
Ya
Ya bir şey diyeceğim. Afro kendine niye oy verdi onu merak ediyorum.
vallahi belki Fitniş'ke bizde oynayacak Alfa ne yaptı saptı.
Evet. Çünkü Abi şöyle bir şey bak, bu oyun ikinci turda satıldı. İkinci turda asabiliyorken asmalıydık. Geri kalan da zaten mavi sayı yetmiyor.
Doğru. Peder orada. Peder orada Burak kestiğinde asmalıydık.
Sayı yetmiyor.
Yani
Pederi verdik abi. Pederi verdim ben orada.
Evet.
Survivor olmama rağmen ben oy veriyorum mavi olarak. Ama yeşillerden bir iki tanesi hep sattı oyunda zaten.
Ben seni anlamış
Ya işte bak.
Abi.
değilim ya. Nasıl mavisin?
Yani Allah yazıklar olsun.
Ben Petnişka'nın mavi olduğunu
Ne peder?
Nasıl mavisin anlamadım seni.
size kaç tur önce söyledim.
Sen hainlerle oynasana. Niye hemen oy veriyorsun?
İşte hainlerle oynadı.
Ya ben
Afro haindi. Gitti onu kesti. Fetnişka Survivor olduğu için kalkanını basmıştı. Hiç sesini çıkarmadı. Peder de sonrasında gitti bir de Burak abi kesti.
bir şey değil mi? Hiç öyle bir şey olmadı.
Ya bir şey
Ya, oldu işte.
Cidden bak ilk tur cidden Fetnişka'yı araştırdım. Dedektifle Survivor gördüm. Ahmetcan'a yazdım. Dedim ki elleme. Bu adamı elleme. Bizle oynar. Daha hala sen oradan bana oy atıyorsun. Bir şey yapıyorsun.
Benim iki kalkanım duruyor.
Bu arada
Ramazan sağ olsun bir gece beni tuttu. Kalkanım boşa şey yapamadım orada kalkanımı. Gelen de olmadı Allah'tan.
ben size demedim mi kesin Alfro Fitness Sky'ı kesti bir
Neyse haini birini astık.
Abi Pederi Fitness'e verdiyse iki yeşil vermemiş yani.
şey demiyor diye.
Orada satmış Erdoğan. Yapacak bir şey yok.
Evet. Olay orada abi.
Hayda. Ah be. Kere Murat abi biliyorum ya Murat abi. Esprisine diyorum da arkadaşım öyle diye tanımlıyordu orasını benim için. Dedi ki ben haritada yerini bilmiyorum. Nasıl okulu buradan kazanırım falan demişti. Bartın şeyde. Batı Karadeniz'de. Hiç gitmedim ama. Benim arkadaş orada arabayla takla attı, oradan biliyorum. Bayağı 2-3 takla atmışlar. Hiçbir şey olmamış yani adama. Turp gibi. Arkadan Google açmadım. Ellerim kolum bak bağlı. Önümde elim bu şekilde. Oturuyorum şu an ne yapacaklar diye. Ya Whitehead ölürken dahi çocuk bana gelmiş ya. Allah'ım ya Rabbim. Ne işin var bende ya? İşte ölüyorsun yani. Kendini kurtarmaya bak sen. Niye bana geliyorsun ya?
İyi karıştırdın ortalığı.
Bir de ispiyoncu bak. Git, git evinde otur yani. Zaten ispiyonlamışım bu dakikaya kadar.
O cidden deli olunca hakkını veriyor ya bu rolün. Harbiden veriyor yani.
Allah Allah. Niye öyle oldu? <laughs>
<laughs> Niye öyle?
Niye öyle oldu?
Kim hain? Hainler kim?
Ben de Ahmetcan.
Sen de Ahmetcan. Ama ben dediydim inanmadılar. Peder kesti dedim. O kadar bağırdım. Kimse dinlemedi. Ben kendime verdim. Ben dedim de kimse sorgulamadı. Ya.
Sen nasıl delisin ya? Beni Alfro'da görmedin mi?
Deliydi deliydi. Afro'nun bana geldiğini gördü orada zaten deliydi.
<laughs>
Okay. İyi görmüş de.
Yok.
Yani benim gelip kesme olayı falan olmadı zaten.
Musa ilkel
Deliydi o.
yok şey dedi.
Köyde bir tane deli vardı.
Musa
<laughs> Kalan 8 akıllıya
O kadar ya.
O da tam adamına
bedeldi yani.
ya.
gitmiş.